Kızım kardeşini uyuttuğu için bir tane ice cream hak etti, değil mi? Kızım bir tane ice cream'i hak etti.
Mama,
Kahvaltıdan sonra kardeşini uyuttu, değil mi?
Ya.
Ya, ondan sonra ice cream'i hak etti.
Aşkım. Ay.
Aferin.
Aşkım.
Ice cream. Nasıl açacağım? Ver bana e, şeyi, ne onun adı ya? Fernbedienung. Türkçesi aklıma gelmedi. Hadi otur sen.
Aşkım.
Ya. Aşkım yapma Azra.
Baba. Anne, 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 anne.
Efendim. Ne? Warte mal.
Süpürgeni yine aldın mı sen anneciğim?
Ya.
Babaya söyleyeyim de sana oyuncak süpürge alsın. Kız Dyson alsın sana. Bana Dyson almıyor, sana Dyson alsın. Okey? Ne?
Hayır. Anne, anne, anne.
Hı. Süpürgeni getirir misin bana?
Hadi.
Okey. Azra. Lütfen yapma anneciğim.
Ha?
Lütfen. Çok rica ediyorum, tamam mı?
Hadi.
Okey.
Hadi.
Hoş geldiniz canlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracaksınız eğer. Ben elhamdülillah çok iyiyim. Ee, girişimi size çocuklarımla yaptım ve ev işlerini yaptım. Umarım güzel bir kısım e, beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. E, tabii izleyenler biliyordur. Dün akşam et çıkarmıştım. Tavuk butu eti.
Onu yapacağım şimdi. Ee, varsa onları da makineye atarım. Ondan sonra bugün annem gelecek çocuklara bakmaya. Çünkü ben çalışıyorum. Eşim gelene kadar annem bizde olacak. Öyle. Neyse biz şimdi yemeğe geçelim canlar. Hemen şipşap bir yemeğimizi yapalım. Sonra kendimize bir çeki düzen verelim. Ee, annem de gelsin. Birkaç sohbet edelim. Ondan sonra da tekrardan işe çıkalım canlar. Ay, gözüme küçük geliyor. İki tane e, göz. Gözüme küçük geldi kız. Bu. Belki de yanına şey yaparım. Ee, ya patates kızartması yaparım ya da e, pirinç yaparım. Bilmiyorum. Eşime de soracağım. Bakalım ne diyecek. Bu sinek nereden çıktı ya? Yemek için yoğurt kullanıyorum. Çok yumuşak yapıyor. Diğer videolarımdan zaten izleyenler bilir. Bakın ben e, hardal kullanıyorum. Bu Bornier, bu Fransa'dan geldi bana. E, görümcemin eltisi ona getirmiş. Bana da verdi. Bunlar bir pişe dursunlar. Böyle bunları bırakalım. Biraz piştikten sonra içine kapya biberi atacağım kırmızılarından. Hem kokusu böyle güzel oluyor hem de e, lezzetli oluyor. Şunlar bir pişsinler. Bunları ben bir kaba alayım. Benim kabım nerede ama? Şuna geçelim tekrardan. Şöyle. Şöyle. Kıza kahvaltı bile yapmadım ya. Ciddiyim, kahvaltı yapmadım şu anda. Neyse. Oruç yapıyorum. <laughs> Çok oldu kız bu. Soğan bayağı büyükmüş. Şunu yapmayacağım. Kızlar ben çocuğa daldım. Ayaz uyandı çünkü yanıma aldım. Şey şimdi kapya, kapya biberlerini de içine koydum. Bunlarla bir güzelce bir kızarsın bunlar. Hı. Canlar bunlar bir kızara dursun. Ya şu kızartma yapınca bu yağlar ne ya? Ay ay ay. Ay ay kimler uyanmış? Ama kimler uyanmış, ben onu yerim. Ama yerim seni. <laughs> Bizim Azra'mız da tabii ki de banyoya gidip diş fırçasını almış. Ne alakaysa. Sözlüğü. Bebeği, kızımın kendisi nerede bilinmiyor. Haline bak, ben yeni toparladım bu evi. Kız ne yapıyorsun anneciğim sen orada? Çok mu sıcak anne? Azra. Annem hadi gel. Canlar şimdi soğanları kızartmaya geçtim. Kavurmaya mı geçtim? Öyle mi diyorlar kız? Ee, kavuralım şunları. Etleri de buraya aldım. Başka bir e, tencereye geçtim şu anda. Bunlar böyle bir nar gibi güzel kızarsınlar. Ondan sonra sosunu tekrar içine bir limon tekrar ekleyeceğim. Deneyin, çok güzel oluyor ve şimdi domatesimi yapayım. Ee, bir tane de Knoblauch yani sarımsak ekleyeyim içine. Şimdi kızlar bunlar böyle domateslerimi de koydum ama içine sarımsak koymadım. Çünkü etlerime zaten sarımsak tozu koymuştum. Kokmuyor et et. Ondan gerek duymadım. Böyle. Tavuk suyu ekleyeceğim. Bunu Yunanistan'dan teyzem getirmişti ama tavuk suyu her yerde var diye düşünüyorum. Ama sadece bu marka işte Yunanistan'dan getirildi. Ee, daha bir tane atacağım. Güzel tat veriyor. Aynen. Bir tane tavuk suyu. İçine salça. İsmi neydi ya? Unuttum.
Dada.
Benim bitirdim, hemen size bir göstereyim. Böyle gözüküyor. Ay, mis gibi gözüküyor kız. Ay, kokusu bile harika. Neyse. Bu bitti. Şimdi e, şurasının tezgahı bir toparladım. Çöpleri çıkaracağım. Banyodakini de almam gerekiyor. E, çamaşırları çalıştıracağım. Kızım tabii ki tekrardan peşimde.
Anne, anne.
He anneciğim. Ayaz da burada. Sütünü içti mi Ayaz? Ve Ayaz'ımız da burada. Ee, vallahi böyle bıraktım. Zaten sadece oyuncaklar oynasınlar. İkisi de. Ee, bu arada canlar bakın. <laughs> Bu e, koltuk örtüleri Yunanistan'dan gelmişti ama burada baktığımda da vardı. Neyse, konumuz o değil. Bunları koymamın sebebi çocuklardan e, ötürü. Çünkü çocuklar e, yemek yediğinde çikolatadır, yemektir, onu bunu falan yediklerinde ellerine her yere dokunuyorlar. Koltuklarım tamamen siyah ve şuraları altın, altı da altın renginde. Ee, tamamen siyah. Yani çok belli etmez tabii hani kirlense de. Ama e, yine de bunu koymak istiyorum. Zaten bu da koltukların şeyleri altın, siyah tamamen hepsi.
Anne, anne, anne.
Şunu da göstereyim, anlaşılır belki. Ama bunları ne zaman yıkayacağım zaman size göstereceğim nasıl olduklarını. Şöyle.
Anne.
Bakın. Ee, yani bunları çocuklar amaçlı koyuyorum canlar. Yoksa başka türlü koymam.
Sıkıyor.
Ice cream yedin.
Sıkıyor.
Çikolatam yok. Ee, şu oturma odası altın e, ve siyah tamamen uyguladık. Koridor da öyle renkte. Ben bunu değiştirmek istiyorum çünkü çocuklar için çok tehlikeli. Mesela şimdi hayır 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 iniyorsun iniyorsun. Hayır Azra. Bunu kastetmiştim çünkü çok tehlikeli bir şey. Ay, yoruldum kızlar. Neyse, o konudan da bahsettikten sonra koltuk konusunda. <laughs> Çünkü biraz çirkin durabiliyor yani o örtülerden olayı. Ama kendisi şey e, koltuğun gerçekten çok güzel ama çocuklar için kirlenmesini istemiyorum ya. Yani silince de şey oluyor çok, hani böyle yıpranıyor, o yüzden öyle bıraktım yani. Böyle dursun, bir problem yok. Misafir gelince hemen çıkarıyorum. Ee, öyle. Canlar, ben şimdi evden çıktım. Annem gel bize geldi çocuklara bakmaya. Ben de işe geçiyorum şimdi. Hava birden böyle çok güneşliyken birden bozdu kendisini. Ay, yüzüm nasıl berbat gözüküyor. Rimelim. Rimelim akmış. Neyse. Hadi işe geçecek biz.
Canlar ben şimdi pauzaya çıktım. Peace. <laughs> Kendime Red Bull aldım. Ee, bir tane kruvasan aldım. Onları yiyeceğim. Şimdi alışveriş yaptım ben ev için. O yüzden şu an sadece bir on beş dakikam var pausanın bitmesine. on beş dakika şey yaptım. Süpermarket alışverişi yaptım. Onları artık eve gidince gösteririm size. Ben şimdi hem pauzamı yapayım. Sonra tekrardan bir yerlerde görüşürüz. Canlar ben şimdi işten geldim. Ee, saatlerimiz şu anda on. Ben dokuz gibi işten geldim. Akşam namazı yedik. Ee, biraz etrafı düzenledim. Bir eşimin yanına sandviç yapacağım. O kaldı. Onu da birazdan yaparım zaten. Şimdi e, Rewe'den aldıklarımı hemen size bir göstereyim. Hem beraber yerleştirelim onları. Zaten Capri-Sonne'u. Şimdi eşimden önce de ben keki çok seviyorum. O da keki çok seviyor. Çayın kahvenin yanında çok güzel gidiyor. O yüzden kek almış. Bir tane böyle kek almış. Bir de, e, bu ne? Şey, limonlu kek almış. Bunlar ikisi Edeka'dan. Bizim burada hemen Edeka var. Oradan almış geliyorken. Şimdi ben bunları Rewe'den aldım. Bir tane cips. Bir tane salatalık. Ee, iki tane şöyle e, şekerlerden aldım Azra'ya. Bir tane Haribo'nun şu. Bir tane de Katjes'ini aldım. Azra bunları çok seviyor. O yüzden onu aldım. Ben şeker çok sevmiyorum. Ee, bir tane Milka'nın çikolatasını aldım. Ondan sonra bir tane patates aldım. Yemek yaparım. Azra'ya yine şu ıı, bisküvilerden hayvanlı. Aslan sanırsam. Aynen. Olmazsa olmaz tabii ne çıkacak en son? Red Bull. Bunu da Edeka'dan eşim almış Azra'ya. Böyle cipsleri çok seviyor. Bir tane geliyorken Rewe'den bunlardan. Şok kruvasanı aldım. Ve eşimin yanına böyle küçük ekmekçiklerden aldım yapabilmek için. Ben şunları bir düzenleyeyim canlar. Bunun ağızlarını ben mesela böyle böyle ya ben bunu böyle kapatacağım sonra. Şunlarla. Şu altta da görebiliyor musunuz? Şu altta da bizim e, erzak dolabımız var. Yani böyle çikolatadır, kektir, cipstir. Bunlar var. Ya bakın bunları çok seviyorum. Neyse.
Şöyle. Ya her defasında Rewe'den şu bez poşetleri almam peki. iki euro tanesi kız şunların. Neyse. Salatalık. Bunları zaten yapacağım. Bu açık. Var mı acaba? Hmm. Yok. Neye koyalım? Bunu atıyorum artık. Şunları da hemen şu um, soğanlarım burada duruyor. Burada da patateslerim ve knoblauch'um duruyor. Yani koyalım. <laughs> Kız kalp çıktı. Aşkım bunu izliyorsun, sana gönderiyorum. Es ist für dich, ja. Ay ne güzel. Kız eşime armağan ettim. <laughs> Tamam. Bu da bitti. Şimdi canlar ben hemen bir eşimin yanına bir kahvaltısını hazırlayayım. Yanına alabilmesi için işe gidiyorken sonra tekrardan görüşeceğiz. Kızlar iki cadı şimdi geldi biraz önce benim sesime geldiler. İkisi de uyumamış. Eşim ve Azra'dan bahsediyorum. İkisi gitti bile. <laughs> Azra'dan eşimi aldı. <laughs> Sesleri duyuluyor mu?